Çekil best, çekil best, çekil all away.
Köpeğe bak.
Çekil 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 çekil. Dan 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 dan.
Hadi zilini çal. Tingır tingır de. Tingır tingır.
Zinger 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 ya.
Evet, buna bineceğiz bir tane. Gel. Tingır tingır de. Geç sen. Geç, bekle beni içeride, geç.
Atabas, pardon kızım. Ayakta sorun var.
Orada bekle beni.
Merhaba kaptan. Dur oğlum.
Geç içeri oğlum.
Geçin. <clears throat> Kolay gelsin. Nereye basıyoruz?
Otur.
<clears throat> Bir arkaya oturacağım.
Kartımı.